Spor Toto on ikinci hafta analizine hoş geldiniz. Fatih Karagümrük, Kayserispor Karagümrük sahasında daha istekli ve hücuma dönük oynayan taraf. Hücum hattında hızlı kanat boşlukları yaratabiliyorlar. Kayserispor ise savunmada zaman zaman güven vermeyen, kontra ataklarıyla etkili olmaya çalışan bir ekip. Deplasmanda daha temkinli. Maç temposu ilk yarıda Karagümrük üstünlüğüyle başlar, Kayserispor ikinci yarıda alan buldukça tehlikeli olur. Tahmin iki bir Karagümrük. İkinci maç. Kocaelispor, Alanyaspor. Kocaelispor ligde dirençli, evinde tempoyu yüksek tutmayı seven bir takım, pas trafiğini orta sahada kurmaya çalışıyor. Alanyaspor ise organizasyon açısından disiplinli, set oyunlarında etkili isimlere sahip. Savunma dengesiyle rakibi durdurmaya çalışacak. Kocaeli'nin hücum varyasyonları ilk yarıda şans üretebilir ama Alanya savunma bloklarıyla bu atakları kırmaya çalışır. Maç dengede gider, kartlar ve duran toplar belirleyici olabilir. bir bir beraberlik. Üçüncü maç. Trabzonspor A Ş. Eyüpspor Trabzonspor evde baskı kurup topu rakip sahada tutmayı hedefler. Geniş alanlara koşu yapan kanat oyuncuları fark yaratır. Eyüpspor ise savunma kompaktlığıyla direnç göstermeye çalışır, kontra şanslarında klinik olmayı hedefler. Trabzon'un hücum çeşitliliği ve set piece etkinliği maçın kaderini çizme eğilimindedir. Seyirci baskısı ve saha koşulları Trabzon lehine, Eyüpspor'un disiplinli savunması sürpriz bir direnç koyabilir. iki sıfır Trabzonspor. Dördüncü maç. Antalyaspor, Başakşehir. Antalya sahasında hızlı hücum edip kanatları kullanmayı seviyor. Fiziksel mücadele ve alan savunması ön planda. Başakşehir ise topa sahip olma ve oyunu kontrol etme eğiliminde. Orta sahada top dolaşımıyla rakibin dengesini bozmayı amaçlar. Antalyaspor'un yerleşik savunma hatları ve hızlı çıkışları Başakşehir'i zorlayabilir. Fakat Başakşehir'in teknik kalitesi sonucu dengeleyebilir. Maç orta saha savaşına döner, gole dönüşen ataklar sınırlı olabilir. Tahmin bir bir, beraberlik. Beşinci maç. Galatasaray, Göztepe. Galatasaray, üst düzey hücum gücünü sahaya sürer. Özellikle iç saha maçlarında tempo ve baskıyı artırıp rakibi bunaltıyor. Göztepe, düzenli defans hattı ve dirençli savunmasıyla hataya zorlamaya çalışır. Duran toplarda tehlike yaratma potansiyeli var. Galatasaray daha fazla pozisyon üretebilir ama Göztepe'nin kapanan alanlarda kontra verme stratejisi skorun dengede kalmasına neden olabilir. iki sıfır Galatasaray kazanır. Altıncı maç. Gençler Birliği, Konyaspor Gençler Birliği evinde mücadeleci, top kapma ve hızlı top çıkarma üzerinden gol arar. Konyaspor disiplinli, defansif organizasyonu güçlü bir ekip. Kontrataklarda etkili kanatları var. Orta saha düellosu maçın ritmini belirler. Gençler Birliği taraftar desteğiyle baskı kurmaya çalışırken Konyaspor sabırla üstünlüğü ele alabilir. Fiziksel mücadele yüksek olur, bireysel hatalar sonucu gol şansı çıkabilir. bir bir, beraberlik. Yedinci maç, Kasımpaşa, Beşiktaş.
İstanbul derbisi havasında bir maç. Kasımpaşa evinde cesur oynayıp kontra fırsatlarla öne çıkmak isteyecek. Beşiktaş ise maçın kontrolünü ele alıp oyun kurmak isteyen taraf. Kaliteli geçiş oyunları ve duran toplarla üstünlük arar. Derbiler genelde tempolu ve duygusal geçer. Ufak detaylar maçı etkileyebilir. Beşiktaş favori olsa da Kasımpaşa'nın evdeki direnci sürpriz yaratabilir. Beşiktaş iki bir kazanır. sekizinci maç. Gaziantep, Fenerbahçe. Fenerbahçe genel anlamda formda. Topa sahip olma oranını kullanıp kanatlardan içe kat eden hücumlar üretir. Gaziantep evinde disiplinli savunma yapıp duran toplardan faydalanmaya çalışır. Fenerbahçe'nin kalite farkı sahada belirleyici olabilir fakat deplasman atmosferi Gaziantep lehine ekstra motive edici unsur. Maç orta saha mücadelesiyle geçip Fenerbahçe'nin pozisyon üstünlüğüyle sonuca gitmesi muhtemel. Fenerbahçe iki sıfır kazanır. dokuzuncu maç. Samsunspor, Çaykur Rizespor. Samsunspor iç saha avantajını kullanıp direkt toplarla etkili olmaya çalışır. Rizespor ise kontra atak ve duran toplarda tehlikeli. Orta saha kontrolü Samsun'a geçerse pozisyon sayısı artar. Rize daha organize bir savunma planı uygularsa skoru dar tutabilir. Bölgesel mücadele, ikili mücadeleler ve top kayıpları belirleyici olacak. Samsunspor bir sıfır kazanır. onuncu maç. Feyenoord, P S V. Feyenoord sahasında baskı kuran, agresif pres yapan bir ekip, P S V ise topu tutup kontrollü oyunla alan yaratmayı sever. Hollanda derbileri genelde tempolu, açık ve gol şansı yüksek geçer. Teknik kalite ve hızlı hücum geçişleri maçta öne çıkan unsur olacak. İki takım da son dönemde skora kolay gidebilen oyunculara sahip. Maçta boş alanlar bol. iki iki beraberlik bekliyorum. on birinci maç. Aston Villa, Manchester City. City topa sahip olma yüzdesiyle oyunu kontrol edip pozisyon üretir. Villa ise organize savunma ve kontralarla tehlike yaratıyor. Guardiola'nın takımı hafta genelinde daha çok topa sahip olacak, oyunu yavaşlatıp pozisyon arayacak. Aston Villa fizik gücüyle duran toplarda etkili olabilir. United gibi değil, City karşısında hata payı az. Manchester City iki bir kazanır. on ikinci maç. Everton, Tottenham. Everton evinde mücadeleci. Tottenham ise hücum varyasyonları ve Kane benzeri bitiriciler üzerinden pozisyon arıyor. Orta saha mücadelesi sonucu Tottenham'ın kaliteli hücum oyuncuları maç içinde fark yaratabilir. Everton savunmada dikkatli olmazsa yıpranır. Tottenham ise geçiş hücumlarında etkili. Tottenham iki sıfır kazanır. on üçüncü maç. Real Madrid, Barcelona. Klasik El Clasico, yüksek taktik yoğunluk, seyirci baskısı ve bireysel anların maçı çözeceği ortam. Real Madrid oyun disiplini ve kanat ataklarıyla, Barcelona ise topa sahip olup pozisyon üretme eğiliminde. Hakem kararları, sertlik ve duran toplar maçın kaderini değiştirebilir.
Form durumları ve teknik direktör hamleleri dramatik etki yapar. bir bir beraberlik. on dördüncü maç. Napoli, Inter Serie A'nın üst düzey kapışmalarından. Napoli hücum zenginliği ve kanat etkinliğiyle, Inter ise disiplinli savunma ve kontralarla cevap verir. Taktiksel savaş, orta saha üstünlüğü ve kanat değişimleri belirleyici. Napoli'nin hücum varyasyonları evinde öne çıkabilir, Inter'in savunma disiplini gole karşı koyabilir. Napoli iki bir kazanır. on beşinci maç. Lazio, Juventus İtalya'da taktiksel zeka öne çıkar. Lazio daha direkt, Juventus daha kontrollü ve savunma odaklı. Duran toplar, beklerin hücuma katılması ve orta sahanın fiziki savaşı maçın kilit noktaları. Juventus tecrübe ile skoru kontrol etmeyi deneyecektir. Lazio ise evde baskı kurup avantaj arar. bir bir beraberlik. Futbolun heyecanı yine dorukta, her statta ayrı bir hikaye, her maçta yeni bir umut var. Biz bu haftayı tıpkı bir satranç tahtasındaki hamleleri çözer gibi inceledik. Her pasın, her presin, her savunma dönüşünün ardında bambaşka bir denge yatıyor. Kimi takım üç puanı alarak nefes almak istiyor, kimisi ise zirveden kopmamak için her topa savaş açıyor. Bu hafta kimin yüzü gülecek, kim kaderine yenilecek hep birlikte göreceğiz. Futbolun büyüsü tam da burada gizli. İstatistikler, form durumları, taktik planlar bir yere kadar. Sahada belirleyici olan o anda kim daha fazla inanıyorsa işte o kazanıyor. Biz her maçın perdesini açarken sizlere yalnızca skor değil, oyunun ruhunu da anlatmaya çalıştık. Çünkü futbol sadece doksan dakika değil, emeğin, tutkunun ve inancın hikayesidir. Unutmayın, Spor Toto'da her hafta yeni bir senaryo yazılıyor. Belki bu hafta sürprizler bizi şaşırtacak, belki de favoriler bir kez daha adını zirveye yazacak. Biz, her hafta olduğu gibi gelecek haftada da takımların nabzını tutmaya, maç öncesi atmosferi en doğru bilgilerle sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorumlarda kendi tahminlerinizi paylaşmayı unutmayın. Sizlerin görüşleri bu analizin en değerli parçası. Belki sizin yorumunuz bir sonraki haftanın analizinde yer alacak, kim bilir, futbolun kalbi burada atıyor. Bir sonraki hafta görüşmek üzere, topun yuvarlandığı her yerde kazananın siz olmanız dileğiyle.